Herkese yeniden merhaba. Biz ani bir kararla Özgü Duru ve annemle birlikte alışveriş merkezine gidelim dedik, Carrefour'a. Annemin alacakları vardı. Hediye alacak birkaç kişi vardı. Ben de dedeye bir şeyler alayım dedim. Murat'ın dedesi geldi. Bilmiyorum gördünüz mü vloglardan. Ona da bir hediye alayım dedim. O yüzden gideceğiz şimdi alışveriş merkezine. Orada bir şeyler bakacağız. Özgü Duru'yu parka götüreceğiz. Birazcık eğleneceğiz ve yorulacağız. Sonra da eve geleceğiz. Evde yemeğim var Allah'tan. Murat o yüzden hiç şey yapmıyorum. Hiç telaş yapmıyorum. Gerçi saat 5'e geliyor. Murat 2,5 saat sonra falan evde olur. Ama dediğim gibi yemeğim var. Her şeyim hazır. O yüzden telaş yapmadan 2 saat içinde dönebileceğimize inanıyorum. Annem cüzdanını unuttuğu için <laughs> şimdi annemi tekrardan bekliyorum. Ve sonra da gideceğiz. Özgü Duru. <laughs>
Bunlar yeni mi?
Elsiva Home'dayız. Evet, çok güzel değil mi?
Evet.
Harika.
Koltukları.
Evet, çok güzel gerçekten.
Kaç lira tanesi? Benim o koltuklarım modelleri çok kötü ya.
Bakalım. Galiba evet 70 TL.
Bir tanesinde.
Evet. <laughs> Çok değil mi?
Dört tanesi.
280 TL. <laughs> Biraz fazla.
Benim üstüme çok kötü olmuş.
Ay Özgü Duru şu çantaya bak. Gel bir. Ay Özgü Duru şuna bak. Gel bakalım. Şu bardaklara bakın. Özgü Duru kırarsın anneciğim. Şurada da şöyle fincan takımı var. Çok güzelmiş. Özellikle hediyelik bence düşünülebilir. Heh. Gel bebeğim. Efendim? Anneanne burada bak. Olmaz mı o sana?
Olmaz.
Allah'a.
Koyacağım.
Peki koy oraya. Anneciğim. Anneciğim. Anneciğim lütfen koşma. Bebeğim. Kızım kalk oradan. Allah'ım sen sabır ver ya Rabbi. Kızım çık. Çık oradan. Çık.
Sen benden mi göster?
Babama böyle gece yatarken annem giysin diye böyle bir pijama üstü almış, sivit almış. Ne kadar aldın?
70.
70 TL.
Da böyle köye gidecek bir şey.
Bir de büyük dedeye şöyle kazak aldım.
Dedeye.
Gerçekten güzel. Umarım beğenir o da. Tam da olur. Bir de annem şöyle battaniye almış turuncu. Birine hediye götürecek. Yumuşacık. Çok güzel bir battaniyeydi. Çok beğendik. Kalk yataktan. <laughs> Evdeye geldik. Kendini yatağa attı. Niçin önünü? Heh. Çıkarma anneciğim, şimdi gideceğiz. Burası bizim yatak değil anneciğim, çıkarma. Hayır. Anneciğim lütfen.
Ama bulacağım ama.
Ne?
İçinde ne var?
Bir şey yok anneciğim. Şu çok güzelmiş ya. Bayıldım. Hadi kalk.
Annesi mam.
Kalk hadi oradan. Hayır hayır, kırılır.
Nasıl koyacağım?
Koy hadi. Özgü Duru'nun son saatlerde yaptığı huysuzluktan sonra, burada görüntü kalitesi çok kötü ışıktan dolayı Elif'e gelmek istedi. Çok ağladı. O yüzden ben de hani çok ağladı, çok üzüldü. Ben de bari Elif'e getireyim dedim. Özgü duruyor. Elif'lere geldik, kuzenim Merve'ye yani. Gel. Gidelim bakalım, evdelerdir inşallah. Onlar da taşınacaktı. Yarın taşınıyorlar. Tada! Merhaba.
Kim gelmiş bir bak.
Merhaba.
Elif. Gel. Gel hadi.
Sürpriz.
Ne sürpriz ya.
Ya Özgü Duru.
Yardıma geldiniz değil mi hani Murat?
Özgü Duru çok aldı. Biz alışveriş merkezindeydik annemle.
Artık benimki uzadı.
Burası Düz Kreş Anaokulu. <laughs> Kızlara bakın. Elif'in arkadaşları gelmiş. Merhaba. Merve'ler de böyle taşınmış, kolilemiş. Yarın taşınacaklar. Bakar mısınız? Hiçbir şey yok evlerinde. 8 yıl burada yaşadılar. Şimdi artık taşınma zamanı.
Öyle. Şuraya bakın. <laughs> Burada yatıyorlarmış da şimdi artık. Bugün son. Biz de bir yanlarına geldik. Hoşça kalın demeye. Bir de Özgü Duru için geldik. İyi ki gelmişiz. Baksanıza bir sürü kız var. Burası da Elif'in odası. Merve, bu oda ne kadar büyükmüş Elif'in odası. Tabii siz göremiyorsunuz. Ay, pardon canım. Acıdı mı? Burası çok büyük. Kim geliyor? Kim? Enişte. Enişte geliyor. Enişte geliyor. Hadi el sallayın dördünüz de kameraya. Ana olarak kalsın. Hey! <laughs> Bu arada buzdolabının arkasındalar. <laughs> Herkese merhaba. İkinci günden hepinizi selamlıyorum. Kemerimi takmadım. Yeniden herkese merhaba. Bu hafta sonu arkadaşlarla geçireceğimiz güzel bir hafta sonu olacak. Özgü Duru'yu da babaannesine bıraktık. Uzun zamandır yapmak istediğimiz böyle dışarıda birazcık eğleneceğiz. Allah nasip ederse. Her şey de yolunda giderse. Onurları alacağız. Ben de yarın kız arkadaşlarımla görüşeceğim. O yüzden güzel bir eğlenceli bir hafta sonu olacak inşallah. Uzun zamandır yapmamıştık. Hepimiz için, yani benim için özellikle gerçekten güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü insanın böyle bazen arada hani annelik dışında da vasıflarının olduğunu hatırlaması güzel.
Hani eve gidiyordun lan? Hani eve gidiyordun?
Buradalarmış.
Gidiyordum sen.
Evet, ilk yolcularımızı aldık. Onur'la Merve şu anda arkada bize eşlik ediyorlar.
Bye.
<laughs> Sonradan da Alperen gelecek inşallah. Bekliyoruz kendisini. İlk durağımız neresi Murat Bey? Şoför olarak.
İlk durağımız Çınaraltı Dürümmüş. Öyle söylediler. Ben şoförüm. Bana nereye derlerse oraya gidiyoruz.
Sonra
Sonra şeye gideceğiz. Kanlıca'ya. Yoğurt yemeye.
hiç yediniz mi?
Ben yedim.
Hayır.
Onur?
Hayır.
Beğenmeyecek bunlar, biliyor musun?
Niye lan?
Diyecek ki normal yoğurt diyecekler.
Ben yerim ya.
Ya normal yoğurt zaten. Oranın ortamı güzel yani.
Ama pudra şekerli.
Bir dakika, düz yoğurt mu?
Pudra
Hayır, düz
Yok.
şekerli mi?
yoğurt değil, pudra şekerli.
Üstüne pudra şekeri, bal, reçel ne istiyorsan onu koyuyor.
Neyli
Allah Allah.
Ha, okey.
istiyorsan.
İstiyorsan sade.
Mixliyor yani.
Ama
Mixlemiyor. Bir tanesini seçiyorsun.
sadesi aynı normal ev yoğurdu.
Evet.
Bir şey yok ama işte o Kanlıca yoğurdu.
Oldu. Benim için bir değişiklik olmayacak.
Ha işte Kanlıca yoğurdu yemiş olacağız. O olacak. Ama manzarası güzel yer bulabilirsek ki hafta sonu bulamayacağız. Evet, Alperen Bey de gelsin, yolumuza başlayalım.
Künefe evet.
Şöyle bir yere geldik.
Evet, ben de istiyorum.
Künefe yiyelim zaten abi.
Manyak bir karakter. Oradan esinlendim. Benim uğurlu rakamım da 8'dir.
Siz sohbet edin, ben bunlara başlıyorum.
Sen anlat anlat, dinliyorum.
Bunu konuşturmayın ya.
Abi o çok tehlikeli bir adam.
Hemen dibinde orada işte yemek, altı Osmanlı kahvesi.
Künefelerimiz geldi. Aşkım onu bir böl.
Belediyenin yeri daha da ucuz, daha hesap.
Yiyelim.
Ne gerek yok yani. Dua etme gerek ya. Allah'ım orada yıkarsın sadece beyaz saçlısını koru yeter ya.
Eyvallah.
Ağaçlar, yollar, kapılar. Şimdi şeye geldik. Bowling oynamaya geldik. Bizim çocukları bekliyoruz. Sonra bowling oynamaya gideceğiz.
İlk oyun. Yine sonuncuyum. Günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu kızça ile kahvaltıya gidiyoruz. Uzun zamandır arkada.
Hayır, anne, anne, hayır. Tavuğu gidiyor.
Top havuzuna gidiyoruz. Evet anneciğim haklısın, özür dilerim. Top havuzuna gidiyoruz. Kız arkadaşlarım ve bebekleriyle beraber onlar da geliyor. Birlikte top havuzunda oyun oynayacağız. <laughs> Şu an saat daha 10 olmadı. Erkenden buluşalım dedik. Bizim buralara yakın bir kafeye gidiyoruz.
Anne, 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 kalkacağız.
Kavga mı edeceksin? Özgü Duru? Aa, hayır canım, onlar senden küçük. Sen onların ablası olacaksın. Evet, gördüğünüz gibi kızım yine aşırı arkadaş canlısı. Burası boya kokuyor anneciğim, gel. Her şeyi almıyor biliyor. Gel. Gel. Ay gel. Ay bir an önce konuşsun artık, konuşsun artık diye beklediğim günler vardı ya. <laughs> Neyse söylemiyorum şimdi. Gel hadi gel bebeğim gel. Her şeye bir cevabı var. Gel hadi. Çok soğuk evet, hadi gel bir an önce arabaya binelim. Gel. Montuna da ne döktün?
Hayır, üşüm.
Hemen gel.
Hemen, hemen abaya koşalım.
Koş abayaya.
Pilavımı
Hı.
Gidiyoruz. Ben geldim. Şimdi kızlara bekliyorum. Evet, toplandık. Beğendiniz mi serpmeyi? Ben eve geldim. Çok çekemedim orada. Çok fazla kalabalıktık. Bir de ortamda müzik vardı. O yüzden bir şey paylaşamadım. Eve geldim. Şimdi Murat güzel bir sos tarifi buldu. Neler var bunun içinde? Bu bir kanat. Tavuk kanat yarım kullanmıştık. Yarısı kaldı. Bunu da kullanalım bu akşam için dedik. Güzel bir tavuk sosuna benziyor. Murat, sen söylemek ister misin neler var içinde?
Evet, söylüyorum. İçinde bayağı bol malzeme var. Bal var. Yağ var. Tuz, sarımsak, ketçap, salça, hepsinden biraz biraz koydum.
Ketçap.
İnternette baktım, YouTube'dan baktım bu tarife. Ballı tavuk zaten benim hep hoşuma gidermiş gibi geliyor. Bir de en son fırına atmadan önce üstüne susam serpiştireceğim. Çok güzel olacak inşallah.
Acıktık.
Şimdi fırınımızı ısıtıyorum. Tepsiye dizip fırına atabiliriz.
Evet, yemeğimizi hazırladık. Tavuklarımız şurada. Diğerleri de fırında yine. Yiyeceğiz. Yedikçe koyalım dedik. Bir de böyle kahvaltılık çıkardık. Makarna. <laughs> Ne söylemek istersin? Kahvaltı. Ne yapıyoruz biz?
Kahvaltı.
Kahvaltı yiyoruz, evet. Bu şekilde karışık bir değişik bir yemek oldu bu akşam. Yani böyle bugün de böyle oldu. Böyle 3 günlük bir vlogu sizinle paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle parça parça oldu ama gerçekten çok eğlendik. Özellikle bu hafta sonunu çok verimli geçirdim. Çocuksuz da böyle arada çıkmak iyi oluyor açıkçası. Bana da çok iyi geliyor. Murat'a da iyi geldiğini düşünüyorum. Tabii çok özlüyoruz, hep aklımız onda ama sonuçta güvendiğimiz insanlara emanet ettiğimiz için de doyasıya eğlenebiliyoruz. Böyle de bir şansımız var çok şükür ki. Dediğim gibi gerçekten ruhsal açıdan çok iyi geldi bu hafta sonu. Artık videoyu da kapatalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Daha güzel videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.